Ayşe dur! Durur musun lütfen? Dinle beni, konuşacağız. Nereye gidiyorsun ya?
Ne anlatacaksın? Ne konuşacağız ya? Eski nişanlımdan son bir şans dilerken sana yakalandım pardon demeyeceksin herhalde değil mi? Aptal mıyım ben ya?
Bilmiyorum, aptalsın herhalde. Çünkü seni ne kadar sevdiğimi bir türlü göremiyorsun.
Asıl aptal olan sensin bence. Benim seni ne kadar sevdiğimi, nasıl kıskandığımı göremiyorsun değil mi?
Ya benim senden bunları duymam için illa kavga mı etmemiz gerekiyordu?
Ya sen bunları duymak istediğine emin misin? Ya kulaklarımla duydum diyorum. Eski nişanlına yalvarıyordum be görüşmek için. İnkar et. Hadi inkar etsene.
Etmiyorum. Etmiyorum. Konuştuk. Evet, konuştuk. Ama niye konuştuğumuzu bilmiyorsun. Ben sana yalan söyledim mi ya? Sen benim canımı yakıyorsun. Canımı yakma ya. Yakma canımı. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Sen benim Hande ile neden görüşmek istediğimi bilmeden yargısız infaz yapıyorsun. Yapma. Benim de canım yanıyor ama. Kırıyorsun beni. Bak, gidelim bir yerde şöyle baş başa oturalım konuşalım, tamam mı?
Baş başa konuşmamıza gerek yok.
Var. Gideceğiz, sakince baş başa oturup konuşacağız. Tamam mı? Gel buraya. Gel. Hoş geldin. İnmeyecek misin?
Konuşmak için dağ başına gelmemize gerek yoktu.
Vardı, vardı. Böyle sinirlendiğin zaman kafana göre kaçıp gidemezsin buradan. O yüzden buraya geldik. Ayşe, ben seninle sakince baş başa oturup konuşmak istiyorum.
Ne konuşacağız? Ne anlatacaksın? Her şey apaçık ortada. Ben görüyorum, merak etme.
Ne apaçık ortada? Söyle bana, ben de bileyim, ben de göreyim. Ne görüyorsun?
Hande ile görüşmek için nasıl çabaladığını görüyorum.
Ayşe, Hande ile görüşmem gereken mesele başka.
Ne olduğunu anlatmak ister misin peki Ferit? Anlatamıyorsun bile. Harika.
Anlatamıyorum, evet. Ama ortada kıskanacağım bir durum yok. Gerçekten yok.
Bu kıskançlık değil.
Kıskançlık değil. Anlıyorum, peki.
Yalnız şöyle söyleyeyim. Bu kıskanılma durumu benim hoşuma gitti, haberin olsun.
Ferit, bu sevdiğini kıskanmak falan değil diyorum. Bu başka bir şey.
Nasıl bir şey Ayşe? Hı? Nasıl bir şey? Sen bana güvenmiyorsun o zaman.
Güvenmiyorum. Aklımdan çıkarmaya çalışıyorum ama evet doğru olan bu. Şu an sana güvenmiyorum Ferit.
Ya ben senin güvenini kıracak ne yaptım?
Sen bana bugün sordun ya. Sana hiç yalan söyledim mi dedin ya. Söyledim Ferit. Sen bana yalan söyledin. O kızın yanına gittin mi diye sordum sana. Sen gitmediğini söyledin ama gittin. Sen o gece Hande'nin yanına gittin. Bana yalan söyledin. Ben bu yalanla iki gündür cebelleşmeye çalışıyorum. Sindirmeye çalışıyorum ama olmuyor bir türlü.
Pardon. Çok önemli, bunu açmam lazım, kusura bakma. Abi. Abi beni öyle bir durumdan kurtardın ki. Kalbimsin kalbim. Ne oldu? Dağ evindeyim. Ayşe ile geldik de buraya. Konuşacağımız bazı konular var. Gelemem diyorum abi, işte Ayşe'nin yanında olmam lazım. Konuşmamız gereken konular var diyorum, anlasana, uzatma. Bak sen kimseye karıştırma. Ben ne yaptığımı biliyorum. Tamam mı? Sen bana güven. Benden habersiz bir şey yapma. Bir şey yapma diyorum abi. Benden habersiz bir şey yapma. Kendine de gelirse sakın salma onu. Nerede olduğumu biliyorsun. Telefonum kapanır, çekmez, bir şey olur. Gelirsin bulursun beni. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Hadi kapattım ben.
Kalp Yarası A T V'de.